Sans et moi à mes côtés,
Arkamda hoplaya zıplaya gidiyor. Burada gece kulübü işletiliyor. Burada da evsiz insanlar uyuyor. Somon balıklı. Cruise gemisine biniyoruz. Nasıl ama? Oo, kapı açıldı. Fiyatlar gayet güzel. Ve her katta söylediğim gibi farklı barlar, restoranlar, kafeler. Evet canım. Adamlar gemide bingo yapıyorlar. Biz gemiyle şuradan geçtik. Esenyurt'ta mı yaşardınız, Drobak'ta mı? Bir de geminin en üstüne çıkayım bakalım. Merhaba arkadaşlar. Norveç'ten, Oslo'dan yine bir başka günde birlikteyiz. Burada sauna sırası bekleyen insanları görüyorsunuz. Dün arkadaşla gittiğimiz o opera binası buradan çok daha net tam karşıda görünüyor. Bakın insanlar opera binasının tepesine böyle çıkıyorlar. Enteresan bir mimarisi var. Burada da işte saunadaki insanları görüyorsunuz. Odunlar ve terleyen insanlar.
dans chaque son d'une chanson, bistrot de mer, mon compagnon, fumée de toi, ma passion, étoile fil, émotion. Aujourd'hui, pas le passé, je vis pour toi. Embrassé à mes côtés, tu es placé nuits et jours jamais lassé. Mes chansons à jamais tracées. Jamais parti, toujours là, secret caché. Sans et moi à mes côtés, pleurs et joie, fleurs senties, douce loi, interdit pur sans un pas froid. Aujourd'hui, pas le passé, je vis pour toi. Embrassé à mes côtés, tu es placé nuits et jours jamais lassé. Mes chansons à jamais tracées.
Şimdi dışarıya çıktım. Oslo'nun gece hayatını biraz sizler için görüntüleyeyim dedim. Buralar sakin ama daha hareketli yerlere gideceğiz. Şurası benim kaldığım hostel. Tam karşısında bir Irish pub var.
Oslo gece hayatı serüvenim devam ediyor. Sokaklarda henüz karşıma pek bir insan çıkmadı. <laughs> Yürümeye devam ediyorum. Bugün salı gecesi olduğu için herhalde böyle. Gündüzleri tıklım tıklım olan bir caddeye geldim şu anda. Durum böyle. Şu anda saat on bir buçuk. Buranın en işlek mekanını buldum. Bu da bir başka mekan. Norveçli gençler <laughs> arkamda hoplaya zıplaya gidiyor. Gece on ikide durum bu. Oo, bu cadde yıkılıyor. Güzel. Hayat varmış burada. Burada bir mekan var. Burada gece kulübü işletiliyor. Şu tarafta var. Burada da evsiz insanlar uyuyor. Yine de salı gününe göre o kadar kötü sayılmaz. Bakın buralarda da bir şeyler oluyor. Buraya da Türkiye İşçi Partisi'nin tırı gelmiş. Miting var galiba. Gündüz herkes bu aslanla fotoğraf çekiliyor. Fırsat bulamadım. <laughs> Şimdi çekilebilirim. <laughs> Kimseler yokken. Aa, şimdi de birisi geldi fotoğraf çekilmeye. Hay Allah, çok şanssızım ya. Oslo'da yeni bir güne uyandım. Bugün Danimarka'ya gidiyorum. Ve bu da benim kahvaltım. Somon balıklı sandviç ve cappuccino. Böyle bir mekanda kahvaltımı yapıp otele geri döneceğim, hostele. Sırt çantamı alıp gidiyorum. Hostelden ayrı... Lan, hayvan gibi rüzgar var. Hostelden ayrıldım. Bugün yola çıkıyorum. Ülke değiştiriyorum. Bu arada bu arkamda görmüş olduğunuz tarihi eser de Aker Kalesi olarak geçiyor. Danimarka'ya feribotla gidiyorum. Feribotu seçtim. Daha böyle eğlenceli olur diye. Buradan kalenin içine giriyorum şimdi. Norveç'in ünlü kalesine girdik. Kalenin içinde böyle farklı farklı binalar var. Aa, güzelmiş bak, buralarda saat kuleleri var.
Bu tarafta da yine aynı yapılardan görüyoruz. Limana doğru gidiyorum. Şu D F D S yazan terminale gideceğim. Bu arada cruise gemisinde görüyorsunuz. Nordic Crown isimli cruise gemisi. Amerika'da çok var bu cruise gemilerinden. Bir gün ileride binersem videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazı insanlar aman sakın binme, hiçbir şey yok işte, bir odaya hapsoluyorsun zaten havuzu küçücük, içinde bir sürü insan, kalabalık falan diyor ama bazıları da çok övüyor. Bilmiyorum. Denemekte yarar var. Evet, elektronik bileti gerçek bilete çevirdim ve pasaport kontrolünden de geçtim. Ve size ilginç bir haberim var. O demin gösterdiğim o büyük gemi vardı ya, Nordic Cruise Line yazan. Benim bineceğim gemi oymuş ya. Ya bildiğiniz cruise gemisiyle gidiyorum ama tabii öyle yüzme havuzu falan yoktur herhalde. Nordic Crown yazıyor bak gemide. Bu arada bir kamara var, yani kamara tutmuştum. Odayı paylaşacak mıyım onu bilmiyorum. Ranza yazıyordu. Belki birisiyle paylaşıyor olabilirim. Şimdi gidelim bakalım, göreceğiz. Çok güzel bir yolculuk olacağı benziyor. Gece yolculuğu olacak, pek bir şey göremeyeceğim fazla ama ilk başlarda işte şu Norveç'in kıyı şeridini falan görmüş olacağım. Cruise gemisine biniyoruz. Hayatımın ilk cruise yolculuğu. Pencereleri bile böyle gemi penceresi gibi yapmışlar ha. Buradan gemiyi görebiliyorsun. İlginç, güzel olmuş. Evet, şimdi geminin içindeyim. İki kat yukarıya çıkacakmışım. Görevli öyle söyledi. Kabinlerin numaraları yazıyor. Burası altı, ben yedinci kattayım. Nasıl ama? Gayet lüks gibi duruyor değil mi? Şimdi seaside seating. Deniz kenarı koltukları diyor. yedi bin üç yüz. Benimkisi yedi bin iki yüz. Ha, şu tarafta. Bakalım. Evet, bu tarafta. Güzel ya, her yer bayağı gıcır gıcır. Lüks geldi bana. Ne diyorsunuz? yedi bin üç yüzler. yedi bin iki yüz bir. Benimkisi yedi bin iki yüz iki. yedi bin iki yüz bir. Aha, yedi bin iki yüz iki. İşte bu. Aa, kapı açıldı. Aha, ışık açıldı.
Oğlum bu ne? Yatak nerede? Yatak yok. Anladım. Tamam. Bunu böyle indiriyorsun. Oo, yatağa bak. Mışıl mışıl uyurum ben burada. Gemide uyumayı çok seviyorum ya. Eskiden ben gemide çalışmıştım. Gemide uyumak çok zevkli. Bazılarına gemi tutuyor ama beni hiç tutmaz çünkü böyle sanki beşikte sallanır gibi böyle bir sağ bir sol. <laughs> Güzel oluyor. Ama burada tuvaletim de varmış. Harika ya. Tuvalet var. Tertemiz. Lavabo var. Duş da var. Oh. Tıraş mıraş da olurum. Tamam, çok güzel. Yarına da fresh bir başlangıç yaparım böyle duşumu alıp. Telefon da var. Kimi arıyorsun ki oradan? Kaptanı mı arıyorsun? Güzel ya. Aa, televizyon da var lan. Harika. Tamam, hemen şunları bırakayım. Çıkayım bakalım gemiyi keşfedelim neler varmış. Bu da gemideki manzaramız. Şu anda Oslo şehrinden ayrılmadık daha. Limandayız. Gemide her şeyi düşünmüşler. Burada bak kafeterya var. Şurada dükkanlar var. Bar var, restoran var. Ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. Fiyatlar gayet güzel yani, gemideyiz diye böyle geçirmece yok. Tebrik ederim. Yani dışarıdaki fiyatlar neyse poğaça, börek, krosan falan buradakiler aynı. Gemide duty free dükkan var. Yani burada ucuza böyle gümrüksüz yani vergisiz ürünler satılıyor. Genelde işte alkol ve tütün mamulleri, parfümler falan işte havalimanında bildiğiniz şeylerden. Bu arada resepsiyona sordum. Odamı birisiyle paylaşacak mıyım dedim. Hayır, sadece sensin dedi. <laughs> Mesela bakın bu dükkan yüzde yetmiş indirimli çünkü vergisiz, duty free. Burada buzdolabı mıknatısları falan var. <laughs> Yıllardır buzdolabı mıknatısı almıyorum. Annem kızıyor zaten. <laughs> Alma artık diyor, buzdolabında yer kalmadı diyor. <laughs> Bu arada geminin her katında bir şeyler var. Burası sekizinci kat. Demin size gösterdiğim yedinci kattı. Oo, restoran bayağı güzel. Gemide farklı farklı restoranlar var. Mesela burası Little Italy. İtalyan restoranı. Ve her katta söylediğim gibi farklı barlar, restoranlar, kafeler var. Gemide bir disko da varmış. Bakın şurada gece kulübü yazıyor. Burası da bar. Kapı otomatik açılıyor. Ha, köpekler burada dursun diyor.
Burası en işlek bar galiba. Açık hava olduğu için herkes buraya gelmiş. Bu bölümde canlı müzik var. Tıklım tıklım dolu ve bir adam gitar çalıyor. Oslo ile vedalaşıyorum. Bu son gösterişim oluyor size. Şimdi asansöre bindim. yedinci kata iniyorum onuncu kattan. Burada her katta neler olduğu yazıyor. Araçlar da biniyor. Resepsiyon, işte barlar, hepsi yazıyor.
femten meter sekundet og i en periode op til tre meter bølger.
Telefonda kaptanla konuşuyoruz. Evet canım.
Jeg forventer en ankomst i morgen i København klokken ti, og jeg ønsker alle en
Gemimiz kalkış yapıyor. Evet, biz şu limandan ayrıldık şuradan. Şimdi de Oslo'nun diğer tarafından geçerek böyle gidiyoruz. Kıyıda gördüğüm gemiyi de buradan görmüş oluyorum yeniden. Viking gemisine benzer bir tarzda bu gemiyi. Deniz biraz dalgalı. Şu anda Oslo'yu terk etmek üzereyiz. Burada bir kayalık olduğu için hemen yanına bir fener yapmışlar. Gemiler fark etmez, belki çarpar diye. Şu fenerde yaşar mıydınız? İnsanlardan uzak. Herkesten tiksiniyorum feneri.
Very good.
Bingo oynanıyor.
And uh, in the second round, you need two rows totally across down, and in the third round, the whole board.
Adamlar gemide bingo yapıyorlar.
Yes, easy peasy. The blank spaces are not in play, so just uh, draw some hearts or stars or whatever you like. Okay, alle forstår reglene. Everybody understands? Minnesota as well?
Kesinlikle bu Norveç çocuk büyütmek için muazzam güzel bir ülke ya. Bakar mısınız aileler burada da hep çocuklarıyla beraber, şimdi de bingo oynuyorlar ya. Gemide oyun odası bile var. <laughs> Langırtlar falan işte. Atari'ler. Böyle de bir manzaramız var.
I Kolbu spiser de ost med øks, der danser en kamel med tre par socks. Kongen har en hale av lakris og gull, og snakker kun med tomme skall full.
Burası Sky Bar, geminin güvertesinde. Şuradaki manzaraya bakar mısınız? Yani nereye baksanız parça parça bir kara parçası görünüyor. Her tarafta. Bak biz gemiyle şuradan geçtik. Buralarda da hep evler var. Yani şu yanımızda hemen bir şehir var sanırım. Şimdi oraya geldik. Evet, yanımızdaki şehri görüyorsunuz şimdi. Belki de bir balıkçı kasabası mı demeliyiz? Burada yaşar mıydınız? Şuraya bak ya. Evlerin araları ne kadar açık. Herkes ormanın içinde, doğanın içinde yaşıyor. Aşağıda küçük bir liman var. Milletin burada tekneleri limanda duruyor. Önünden gemiler geçiyor ve ilginç tarafı tam karşı tarafında da yine bir kara parçası var. Hani müthiş bir manzara bu ya. Bak biz buradan geliyoruz. Şu taraftan gittiğin zaman Oslo'ya gidiyorsun. Bir de geminin en üstüne çıkayım bakalım neler varmış orada. Bu geminin baca kısmı en üstü. Burası geminin en üst kısmı. Buradan her taraf görünüyor. Bakın o demin gösterdiğim yer. Haritadan baktım, bu şehrin adı Drobak'mış. Drobak. Burası tam işte bu kanal ucunda. Yani Oslo'ya giren çıkan bütün gemilerin buradan geçmesi gerekiyor. Esenyurt'ta mı yaşardınız, Drobak'ta mı? Bağcılar mı, Drobak mı? Sultanbeyli mi, Drobak mı?
En dag i mai under midnattssol, Tyrkia og Norge fant hverandre skjold. De danset på kartet uten et ord. To hjerter i havet i samme jord. Bryllupsklokker ringer fra Alpene til Bosporus, og Europa er invitert. Alle danser i rus. Champagne i Paris, raku og akevitt. Tyrkia og Norge full av kjærlighet.
Finland kom med blomster, Italia sang. Portugal gråt, og Polen var lang.